Selam arkadaşlar, ben Yusuf Burcu ile daha bismillah daha oyuna başlamadı. Sizlerle beraber The Bolied One oynuyoruz. Yeni e, korku oyunlar çekeceğim e, bu oyun gibi. Ama beğenirseniz interneti kapatayım. En sevmediğim şu şeyi yapıyorlar ya, interneti ya unutayım ya da reklam verirler. Neyse, yapmaları zorunda, para anca böyle kazanırlar. Arkadaşlar böyle korku oyunları devam çekmemi istiyorsanız ve de daha fazla gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın canlar. Hızlıca başlayalım. Ağzımda su kalmış. Pardon, ağzımda ekmek kalmış, ne alaka? O zaman başlayalım. Başlayalım. Ama başlayalım işte. İngilizcem hiç yok, o yüzden Türkçe dil desteği yok mu? Allah size Türkçe izlerim. Şu an değil arkadaşlar, çocuğu. Ee, yürü sen. Gece bir. Aha, FNAF var. Ha, FNAF'ı da çekeceğim, unuttum. FNAF serisi de gelecek. Gelecek. Ha, bu da şey. Zıplama tuşu ve eğilme tuşu çok garip duruyor. Yani çok hoşuma gitmiş. Ve oyunun grafiği çok garip. Aha. Eyvallah. Bütün ülkeler var maşallah. Bir Türkiye yok. Neyse devam edelim. Dur grafikte. Anca buraya mı? Bir. Yani. Korkmadım lan. Baba. İyi. E, nasıl hissediyorsun? Herhalde biz bu adamın çocuğuyuz. İyiyiz herhalde. Hmm. dokuz on bir. Şeytan. Eğer şeytan demekse eğer. Thank you babiş. Babiş. <laughs> Ne alakası var? Görüşürüz. Şimdi neydi? Kediyi besle, onu yap, bunu yap, çat çurt. Kedi atla. O da o kapıda arkadaşlar nedense. Kediyi ne abi şu an besledik. Nasıl besleme bu? Elimizi mi verir? Okey. Saat. Saat nerede? Oyun bir bana gösterirse anlayamam. Ondan nasıl yürüme? Yürümüyor, kafasını duvara duvara vuruyor. Bak tilt oldum ha. Şş, yeter lan. Lan yeter. Saati bir bulabilirsin. Olay artık sinir oldum ha. Kafamı duvara vurur gibi hissediyorum. Arkadaşlar bu oyunu umarım seversiniz. Zaten bir senedir bu oyun direkt atıp gitti. Devam edelim. O da D C içi.
Zaten kediyi hallettik. Bu ne? Not defteri. Walter atabilir. He, ve random eşyalar alıp atabilir. Okey. Ha saat. Ayarlıyor şu an. <clears throat> Boğazım yandı. Gece üç. Dışarıda bir şey var mı? Reçetesi. Ne diyor? Porko, mısır. Mısır nerede pişirirsin? Mutfakta. Mutfağa, mutfağa gitmek. Mutfağa gitmek. Mısır. Aha. Pişir. Nerede mısır? Aha var popcorn. Hı. Şimdi bunu içine atacağız. Tabağa kapatacağız. Ee, bir şey anlamadım. Ya bu popcorn değil mi? Daha var herhalde. E aynı. Allah. Anlamadım gitti. Mısır neyde patlatır lan? Arkadaşlar mısır yapmayı bana öğretsenize. Gece içeri geçti. Ne alaka lan? Arkamda bir şey saldırmadı. Çıldırtma beni. Ulan sen cidden mısırla mı uyudun lan? Aynı kapı. Oğlum burada atlasam. Oy. Ölmedim lan. Homeless falan. E, gizemli adam veya bir dilenci mi artık bilmiyorum. Ne diye yiyeceğim var mı? Yiyecek bir şeyim var mı? Ben ne diyeceğim? Yiyecek bir şeyim var. Önceden değil. Yok bilmiyorum. E, polis bence yiyecek bir şey verir. Thank you. E sana ne vereceğim ben? Lan yine aynı şeyleri yapayım lan. Onu koş koş. İş, işi hızlı hızlı bitirir. Kedi nerede? Tövbe tövbe, kedi üstüne atlamış. Kediciğim. Aa buradasın. Ne yapıyorsun kız? Bence kedi ya. Bu işin yerim ben. Tamam. Bak yine mısır pişireceğim. Hiç sevmiyorum mısır pişirmeyi. Adam ol. Chris the Radio. Okey. Dışarıda biri var mı? Aman dışarıda biri var. Radyoyu ben görmüştüm bir yerde sanki. Şimdi ben bir radyo olsam nerede olurum? Radyo. Radyo çağırdık işe bak. Bence radyo. Dur şunu at yere.
Oğlum kaç televizyon lan var bu evde? Tek ben yaşamıyorsam. Bu ne lan? Ha, kedi. Kedinin foto fotosu. Şimdi bak burada çocuk var. Ne alaka? Tabii tabii burası karanlık kaçıracak. Evde ne var anlayamadım ki. Gece dört oldu. Gece gitgide çoğalıyor. Allah Allah. Radyoyu hala bulamadım bu arada. Ha, kedinin yerini göstersin de radyonun yerini göstermez misin? Allah Allah. Ne korkuyorum. Hadi bakalım. Atlamışın zamanı. Radyo yerde. Güzel güzel de bir tamirci o zaman. Mantığa bak. Mantığı nasıl güzel getirdim. Bak yine. Ne? Ne? Bunu içine mi atacağım? Attım. Kapattım. Ne kapattım? Ee, dönüyor. Patlamaz değil mi ya? Hep bir şey attık. Gece gece ne yapıyor lan biz? Ben daha ne pişirdiğimi anlayamadım. Kedi buradasın unutmayalım. Bekle bak gene çok. Allah'ım. Kim lan bu sefer? Baba. Ee, sen gelmiştin yine mi geldin? Daha hiçbir şey olmuyor. Hiç konuşmayacağım. Hadi uğraşamam. Git tamam film şu. Lan ben niye ona bastım? Şimdi ne di bed, banyo git. Bir de gitar gitarını hallet. Banyo burada mı lan? beş, dört, üç, iki. Arkadaymış. Banyo edelim. Suyu doldurdum. Ee, edelim. Bu nasıl banyo etme lan? İnsan bari buraya bir keçe, bir şey yapar. Vallahi su, banyo suyunu içtik sanki de. Gitar nerede olabilir? Ben gitar olsam evin çok diğer bir bölme, bölgesinde duruyor. O ne lan? Şşş. Gitar nerede lan çabuk? Belki gitti. Acaba o beni öldürecek.
Gitarım nerede? Vallahi bulduk gitarı. En ciğer böyle. Arkadaşlar size gitar çalayım. Hiç güzel çalamıyor. Gerçi ben daha güzel çalayım. Neyse. <laughs> Şaka şaka. Ne diyor? Clean the mirror. Mirror ne demek? Cam. Camı temiz. Hani cam lan? Sen kimsin lan? Bana bakayım dışarıda. Cam dediği herhalde. Burada. Te eee bir pıs pıs ver de temizleyelim. Lan mirror cam demek değil mi? Enteresan. Bu ne? Ben niye bastım? Ben şu beyaz tuşa bastım, hemen D C dörde geçti. Ne alaka? Oğlum biz ne adamız ya? İçi ne değil? Bana direkt görev verdi. Hı? Bir işe yaramıyor. Öylesine bastım. Diğer yani banyo mu edeceğiz lan? Atla. The bed. Hadi bed. Dışarıda bir şey yok enteresan. Ne diyor? Saati ayarla değil, radyo çöz değil. Radyo ile saat yerini çok güzel biliyoruz. Yani inşallah o garip varlık bana bir şey yap. Nerede lan? Tüylerim gitti. Tüyler gitti. Arkadaşlar bir anda dışarı çıktım. O nereden öyle? Lan sanki bir anda yerden böyle çıktı. Oğlum sen sapık mısın beni izleyeyim lan? Arkadaşlar bunun psikolojisi bozuk, koş. Oğlum zıpla koş oğlum şuraya. Şurada bir yerde var. Şurada bir. Hı. Hı. Lan dur dur, bırak bırak. Lan bırak arkamda. Arkamda bir dışarı. Yaptır. Gece beş. Gece sonsuza kadar gider mi sizce? Son gece olması lazım. Oğlum var ya, siz gelince bu adam da geliyor. Ha? Merhaba.
Ben e, evinizde activity bir şeyler yapıyormuşuz. Watching activity yes derim ben. Ona officer not ready. Onu dedim. Hmm, no office, office falan ama e, camla cam diyeyim ben. Tek matches, çibrit. Komşular üzülüyor. Hadi bakalım. Tek. Tut lan iyi iyi. Şimdi clock, radyo, gitar hepsini halledelim. Burada mı çiçek lan yine? Orada ne yapıyor ya? Saati ne abi? Biz bir her tamirci gibi her şey yapıcı. Ya da saati mi ayarladık bakalım? Öyle bir ayarladık ki hiç belli olmuyor. Birinci görevimiz radyocu. Oğlum ne kapı açıldı başım ağrıyor. Oğlum arkana değmez ki uçar mı yapacak?
The boiled one is here.
Benim odam burası. Burada değil, bebek odası burası. Benim odam burası. Peyniri de. Gece altı. Gece sonsuza kadar gideriz biz. Ben ne yanlış yapıyorum? Görevli kediyi besle. Miau. Close the windows. Bütün camlara bak. Ne oluyor lan? Ayı mı yapıyor? Bütün camları bakalım. Oğlum sen ikide bir ve sen kimsin lan camımı açayım? Bir de burada var. Benim olduğum odada. Ben odam iki. Ve bebek odası aynen. Benim odam kilitli mi lan? Pençe de kilitlidi. Kapat. Ayın yapmış herhalde. Karakter çok garip yapmışlar lan. Sanki içi de karakter. Dur dur cam cam cam. Acil camları bulmam lazım. Bu açık değil. Bir tane herhalde açık. İyice şey edecek de adam yürümüyor. Adam sen ne dombik misin nesin lan sen? O ne lan? De ben basmıyorum içine bir hep sadece başım ağrıdı. Ama dedim başını ağrıdı.
Kediye yeni bakmışız ya. Camların hepsi kilitli mi lan? Burayı da atlayamam ya. Atlamışım. Etkili hepsi daha önce niye çıktın lan? Close the windows. Camlar camlar camlar. Dışarıda adam var mı? Oğlum beni... Aha vallahi burada çok şükür. Bitti. Ne değil banyoya yenecek iki tane. Hadi son görevleri de yapıp bitti. Ne oldu lan? Oğlum bu adam rüya mı hepsi? Ya, ya da biz uyuyor muyuz? Ee, hadi yemek yapalım. Bu saçın geldi lan. Bu kim lan? Bilinmeyen adam. Sen kimsin lan? Gece ona kadar mı acaba? Who are you? Sen kimsin? Trouble. He, eski, bu evin eski sahibi. Vay. Night hiç özel bir şey mi var? Yanlış şeye bastım lan. O neydi lan? Eee Musa eee varlık gelse şey çalmıyor. Gel gel. Vallahi gitar çalıyorum var mı böyle bir şey? Hadi sen. Ya ben banyoyu içinde bir unuttum. Ezberleyeceğim yani o derece. Gitar da böyle asacağım istediğimde çalar. Hatta pool havuzu havuzu temizleyeceğim. Havuzu temizleyeceksem arkamdan bir şey beni havuza düşürebilir. Vallahi ben de yerine zıplarım. Kalitesi düşük olmasa iyi olur. Bir de o kaliteli az. Arkama keşke bakabilsem lan. Arkamda. Bakamadım. Beni havuza itti. Gece bir saniye arkadaşlar, bir gece olsun on olsun dedim. Çok video uzun oldu. Dur gece on olsun. Aa kapışı. Ee, şu adamı da görün. Yüzde yüz babamdır.
Bir dakika lan. Noel Baba. Arkadaşlar gece on olsun neredeymiş? Ben bu adama bir şey dedim. Daha e, yıl başında değiliz ki dedim. Burada ne işin var? Garip bir şey dedim de artık. Ne dedim? Arkadaşlar gece on olsun diyelim. Yoksa oyunun bir sonu yok. Oh oh oh. Gece on olsun hemen karşınızdayım. Arkadaşlar burada görmenizi istedim. Gece dokuzda böyle bir kadın nerede? Daha gece ona geçmedir. Ve bazı şey, garip şeyler olmaya başladı. Aslında gece ona geçmeme gerek yok. Şöyle hızlıca. Ne random sorular soracağım, hadi hiç uğraşalım. Hikaye yok. Bıktım lan senden, git lan. Ya şu Tinder Mirrors ve camları hem kapatacağım hem temizleyeceğim. O nasıl olacak?
Run now! Run now!
Kapatıp temizliyoruz herhalde. Kapatmayayım lan bu. Kapanmıyor. Okey. Üsttekilerin hepsi kapansın şöyle. Sanki bir şeyi böyle kapıyı artık siliyor var değil değil mi? Ya har. Arkadaşlar yorumlarda belirtin oyun nasıl ya? Oyun şu iki e, boyutlu karakter var ya. Ama biraz daha düzgün olsaydı oyun harbiden iyi olur. Ama ben camları nasıl temizleyeyim lan? Hızlı süre temizleyeyim. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Diğer, diğer güne geç. Diğer güne. Aha orayı dört metre, bir metre. Bir türlü. Bu ne lan? Cama tükürmüşler. He bu mu? Aha Region. Hızlıca başla. Hızlı hızlı hızlı. O, o adam var ya hiç kork. Evet bir şey de olmaya başladı. Hemen bilinmeyen adam. Sen kimsin artık lan? Arkadaşlar şuradan random soruya vallahi uğraşamayacağım. Lan niye güleyim lan? Aha. Tövbe tövbe buralar ne olmuş? Lan niye mısır şeyler var? Yani bunları pişireceğiz. Tamam pişirelim. Büyükçi. <laughs> Bu bir işe yaramış. Garip bir şey için. Bu bir. Bu... Oğlum koysana şunu. Tek tek patlatacağım mı?
Tamam bunu koy. Kapat. Isıt. Dışarıda deniz bir var. Arkada da bu işte. Adam mı var ki? Hazır mı lan mısın? Allah hazır bir. Ve evimi içinden geçmişler. Ev. Üzgünüm üzgünüm. Üzgünüm üzgünüm. Şuradaki camı kapatar, camları da kapatmamız lazımmış. Aha bu ne ya? Aha bu benim ailem. Yok lan bu ne? Hadi dön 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 görevler. Text görev demek bu arada. Aram bugün son olsun artık, başım ağrıdı. Kapılardan. Uçuyor lan bu artık. Adama e, güncelleme gelmiş. Camların hepsi kapat, çabuk çabuk çabuk. Acaba birini bile kapatmazsak ne olur? Benden korkar senin gibi olsun lan. Korkmadım da diye ya. O nasıl çıktı lan? Bence bitti. Bitti. Nasıl ses lan? Bu delirdi lan. Delirdi. Aha. Tövbe tövbe, bu nasıl ses? Hadi bu son derece olsun. Vallahi yoruldum. Çizgiler gitmiş. Baba herhalde. Aynen yeter arkadaşlar, ben bu kadar bıktım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aa, nedense şeyde açıldı. Easy, Normal, Hard, Madness, Impulse, Abu. Yapabilir miyim lan? Ve Madness da Impossible'ı açamıyor. Ama bayağı şey yaptığımız diye ne? Gece on bir. Vay. Kaldığımız yerden devam edebilir mi? Herhalde öyle bir şey var. Neyse. Arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir umarım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkesten de iyi baksın. Allah'a emanet siz. Bay bay. Ama selam arkadaşlar, ben Yusuf, bugün sizlerle beraber Slendrina serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Selam arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Sword Play'deyiz canlar. Bu oyunu nasıl oynuyor bilmiyorum.
En son izlediyseniz yorumlara buradan sonra oyunumuzu bitireceğiz.
Önce buradan
Ve böyle videolar daha çok gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ve abone
yap yap. Öyle yapacağım